Birisi AVM ile benim canımı yarıya düşürdü. O yüzden alamadım.
Öyledir ya. Zaten
Ya canımı azaltmasaydı bile, çünkü adam toksikti. P90 oynuyordu abi, yine alamam.
adamların
Bizimle gelen var abi. Bizimle gelen var, haberiniz olsun.
tamam. Adamların hepsi bir anda zaten Pepe uçmaya başladı ya, sıkıntı.
Araç görürseniz alalım.
Marked a location.
Bu ne?
Ulan var ya, botu bitirdi ya. Şansıma tüküreyim ya. Pepe bu lavuk nerede göremiyorum. Adam nerede? Diğer adam nerede?
Marked a location.
Abi ben burada bir yere gördüydüm.
Adam mı?
Bu baydım şurada.
Watch out!
Aha abi buldum o adamı. Dur abi dur, yumruklayacağım ben.
Adam şurada kendini kaldırması var ya.
Watch out!
Vallahi mi?
Şu tepede vurdum.
Oğlum kaldırmayı ne alaka bulmuş ya?
Watch out!
Canı yok lan.
Eve uçtu abi adam. Nereden görüyor beni ya?
Çatıda.
Watch out!
Arkadaşı dağda.
Abi mermim hiç yok. Hiçbir şey yap.
Arkadaşı dağda. Arkadaşı KNT'si var.
Mermim hiç yok. Hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Pepe eleman geliyor. Kapıyı tutuyorum ben.
Ben de şuraya tutuyorum.
Pepe sen.
Niye fark ettim ya?
Helalsin abi.
Gel yasnaya geldim.
Pepe aşağıda adam gelmiş. Pepe beni bitir. Bak burada. Sana geliyor.
Help! Marked a location.
Sen direkt alana git Pepe.
Bastı.
Boş ya buraya.
Alana git, alana git. Tepede dur.
Şu alan çok kötü.
Skop yok, bir şey yok.
KNT de yok. Önümüzde kasıyor zaten.
Elman abi bence shift'e bastığı için silah sıktı.
Önümüze drop attı.
Drop'a yapıştırıyorum o zaman abi.
Ulan hiçbirimizde dev de yok. Şimdi devler basacak kaf tepemize ya. Oo ne kastı öyle. Önümüze geliyor kesin dolu var ya.
Alo.
Abi almamışlar kimse bunu. Almışlar.
Bin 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 bin.
Aha aşağıda adamlar.
Vuralım mı?
Gitme gitme aşağıda. Aha, araç gidiyor. Araçla gidiyorlar. Araçla gidiyorlar.
Marked a location.
Adam açıkta.
Araba gidiyor. Araba gidiyor. Arabayı niye?
Lan nasıl bayılmadı?
Arabayı niye böyle bırakıyorsunuz ya?
Neyse burada durmayak. Burada çok şey kötü ya. Buradan gidek. Scofield. Gelin gelin buradan gidek. Arkalarınız buradan ya. Gidek başka bir yere tutak ya.
Abi dev geliyor, dev geliyor abi.
Gel
Bin kaç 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 kaç. Şurada dev Özgür.
Watch out!
Dev orada Özgür.
Watch out!
Ona göre git.
Abi depoya 556 atabilecek var mı?
Kaç tane var?
Abi içindekisini saymazsam 48 tane var.
Dur inek de şey yapalım ya. Yüz yüze vereyim.
Toplam 78 yani.
Şurada olması lazım. Onun için geldim ama.
Burada market oluyordu ya. Aha gazete önümüz.
Abi market Gatka'da çok uzakta.
Yo burada oluyordu normalde. Şu evin yanında seyyar market. Neyse alan verirsen ona göre gidek ya.
Ya sen de.
Özgür önümüzde dev var.
Abi dev.
Watch out!
Neyse abi Selman'a kızsana.
Watch out!
Dev.
Tamam tamam oğlum sakin.
Özgür Selman açtım şimdi. Şuraya gidek mi? Adam var mıdır? Vardır kesin.
Abi bence 2 dakika markete uğrayalım.
Tamam gidek diyorsanız gidek. Market şurada zaten.
Marked a location.
Aynen abi.
Ben bir de uzatma alayım ya.
Yakıt da alırız diyor.
Uzatma da alayım.
İstiyorsanız yakıtı ben doldurayım.
Yo doldurup inebiliyoruz ya. Sıkıntı olmuyor.
Abi 556 aldım. 180 tane.
O benim uzatma.
Yere bırakıyorum.
Ben birazcık dans edeyim ya.
140 tane. 140 tane yere bıraktım 556.
Tamam 556'yı alayım ben.
Ben para da attım zaten.
Abi 8 para fazla kaldı.
Benim ihtiyacım yok.
Abi sis bombası aldım bir tane.
Özgür şu tepelerden de oynayabiliriz.
Al sis misali mi?
Direkt alana girmek yerine tepelerde de bekleyebiliriz. Kafana göre sür.
Hangi tepe abi? Şu önümüz mü?
Şu tepeler var ya, daha demin sıktığımız adamlara bakan tepe.
Watch out!
Ya sen kafana göre nasıl istiyorsan yani.
Abi çünkü daha 10 13 kişi var. Alan daha küçücük.
Trin trin.
Araba durmuş oraya. Dursana.
Ben bekliyorum. Arabam yok.
Alan dışı zaman.
Şu elemanlara bak.
I got supplies.
Kimse yok abi. Kimse görünmüyor.
Lan nereye gitti o?
I got supplies.
Daha demin burada araba vardı.
Ben oynayayım, ses yapayım.
Watch out!
Ha araba oradaymış hala, pardon.
Adam bakarsa
Bu araba burada duruyor.
Watch out!
Abi ben jöh gibi gizli gizli etraftan dolanarak gidiyorum.
Terk edilmiş mi o araç?
biraz öyle evet.
Bir şey diyeyim, burası da alan ha. Burada biraz bekleyebiliriz.
Abi gözlemlerime göre terk edilmiş.
Bu evde var ya %100 adam var ha, ben sana diyeyim.
Deli. Yerde eşya buldum.
Oğlum nerede çatışıyorsunuz lan, zaten küçücük alan.
Bakalım.
Marked an open door.
Enes abi oyun mu attı?
Yo yo, ben haritaya bakıyordum da harita iğrenç bir haritamız var Özgür. Özgür şuradaki eve gidek mi?
Ne Pochinki'ye mi? Yok. Daha kötü. Abi Pochinki'ye verseymiş daha iyiymiş ya.
Önümüzde adam uçuyor ha.
Watch out!
Oğlum çok kötü alan ya. Vallahi nefret ediyorum ya. Burada da kesin adam vardır bir yerde ya.
Tung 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 sahur.
Adam mı yatıyor bir yerde? Adam var.
Marked a location.
Nerede abi?
Aşağı kaldırması olmazsa olmaz.
Kaldırması var mı abi?
Olmaz olur mu ya? Ben vurdum. Olmaz olur mu? Öldü tamam. Arkada adam var.
Marked a location.
Abi şurada adam vardı. Bir HS iki body attım.
Tamam bunlar Allah ondan sonra aşağı önümüze bakak. AVM'si var. Sen Selvan'ı kaldır. İkinci baygını verme.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum. Sıkıntı yok.
Pepe dur baygın ama o açığa çıkacak ama açıkta vururuz onu. Bekle. Sabret. Bak. Bu kadar basit.
Sıkıntı yok.
Şimdi bir de o
O hazır bayılmışken ben arkaya doğru geçiyorum.
geç geç ben ona bakacağım yine.
Fişek.
Adam tankın arkasında bayılı yatıyor.
Erkekler fişek atıyor.
Marked a location.
O adamın alan dışında. Alan dışında. O alan. Abu. Nereden yiyorum ben?
La yine aynı adam işte.
Watch out!
Adam alana girecek. Ey. Bu eleman almamız lazım.
Alana salacak o ya.
Adam nerede abi?
Adam alana salıyor.
Arkaya bakıyordum ben. Adam nerede lan?
Abi arkalar. Arka geldi abi, arka geldi.
Arka gelmiş.
Arkayı vurdum.
Enes abi arkadaki ne oldu?
Kim öldü lan? Pepe mi öldü? Öndeki AVM'li ne oldu?
Evet abi.
Onu vurdu Selman vurdu.
Tamam bir kişi şey 3 kişi kalmış. Ne bir kişisi ya? O nereden çıktı Enes? Oğlum herkesin kaldırması var. Fark ediyorsunuz mu ya?
Şu tepeye oynasak sıkıntı olur mu?
Adam şurada mı?
Şuraya mı oynasak ne yapsak abi?
Marked a location.
Yanlış görmüşüm pardon. Bana bakan var mı? Ben şu önü bir tutayım.
Bu evlerde fişek atmışlardı o
Watch out!
Şey...
adamlar bu bölgede abi o zaman.
Ama işte 3 kişi miler?
Ya da evler şey tarafında.
Ben biraz öne gitsem nasıl olur? İyi olur mu?
Abi açıkta kalmıyor. Ha, abi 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 bana sıkıyordu.
Bu ne ya? Herkeste KNT mi var?
Tepede info çıktı.
Göremedim adamı.
Adam muhtemelen kaya. Abi gördüm taşın orada.
Watch out!
Tamam.
Ağacın orada.
Tamam. Herkes de AVM, kaldırma.
Ben bakmayacağım buna.
Bakma bakma, boşuna niye bakıyorsunuz ya?
Artık sizde abi.
Oğlum bir alana gitti. Bakın bana bakın da ben adama doğru gideyim.
Abi HS'si var.
Help!
Lan yapma ya. Bana bakıyormuş. Üf, alırsınız abi onu.
Ağacın dibinde mi?
Botun teki ya. He ağacın dibinde abi. Abi 40 saniye var sana abi. Eyvallah. Kitin var mı abi? Tamam önemli değil.
Hadi kaldırın birbirinizi.
Eyvallah. Basıyorum. 23, 22. Basıyorum abi.
M16 efsanesi geri döndü ha. Oğlum nerede la bu? Böyle çok sabit durmayın da bu yerde yatıyor ha. Selma beraber gezek dur. Selma beraber gezek. Helal sana.